Selam arkadaşlar. Merhaba. Köye göçtük. Gayri kanalımıza hoş geldiniz. Ee, biz birkaç zamandır ağaç budama ve zeytinlerle uğraşıyoruz. Çünkü geçen sene e, bir tane bile zeytin alamadık buradan. Bu sene bir şeyler yapıp, doğru şeyler yapıp kendi çabamızla e, ürün alma istiyoruz. Yani buradan ufak da olsa bir gelir elde etmek istiyoruz. En azından bir yağımız çıksın istiyoruz. Çünkü <laughs> malum yağ fiyatları uçuyor. Biz de biraz hem bedenen hem de maddi olarak biraz masraf edeceğiz.
<laughs> Evet.
İlaçlama falan yapacağız bu ağaçlara. E, şu anda yapmamız gereken diplerini açıyoruz. Diplerini böyle açtıktan sonra gübreleme yapacağız. E, budama işi zaten birkaç ağacımız kaldı. Budama işleri bitsin. Bu budadıklarımızın hemen diplerini açıyorum. Ve birkaç gün sonra da gübre atacağım. Bunun bir tanesi bitti gibi. Şuradakiler var. Onları da yapacağım. Bir tane de orada var. Açtığımız bir tane de burada var. Yani beş altı tane ağacımız vardı şu anda dipleri açılacak.
Evet, budadıklarımızın diplerini açalım. Ee, sonra öbürkünleri, kalanları budayıp onlarınkini de açalım.
Aynen öyle. Bugün herhalde hepsini hallederiz. Ben iş yapayım.
Yani hava biraz böyle bugün kapalı gibi ama.
Tam çalışılacak hava ya. Güneş yok, sıcak yok fazla.
<laughs> Evet, yani yağmur gelmezse işimiz e,
Dün hava güzeldi yani. Öğleden sonra falan çok iyiydi.
yağmur göstermiyordu ama bakalım, kısmet.
Sıcaktı yani dün.
Evet, kısmet.
Bunun altı biraz da taşlı.
Hoş geldiniz.
Ben bunları şimdi dibini açıyorum ya. Bunlar da karıştırırlar işte.
Evet, karıştırır. Bu zeytin dalları için e, bir takipçimiz yorum yazmış.
Yürü bakayım.
Arkadaşlar e, zeytin dallarını e, böyle hmm, artık zeytin böyle yaprakları satılıyor. İsterseniz onun satışını yapabilirsiniz diye. Yani hani nasıl olur bilmiyorum ama biz bunları koyunlarımızın e, yani biliyorsunuz biz iki tane koyun aldık. Kuzu mu? Koyun mu?
Biri dişi, biri erkek yani.
Biri dişi, biri erkek. Ee, bunlar burada çiftlikte duruyor. Ee, henüz onlara yer yapamadığımız için biz getiremedik onları buraya. Biz de dün aradık şeyi, çiftlikteki işte görevliyi, arkadaşı. Dedik ki gel bunları buradan al. Bir sürü şey var, dal falan var.
Vallahi onlara gidecek bunlar. Hani yer mi bilmiyorum ama o da yer dedi aslında. Ben
Ya biraz kuruduktan sonra yani buruşmaya el verdi mi, yani buruşuyor gibi oldu mu o zaman yerlermiş.
öyle biz onlara bıraktık. Şu anda hala hazırımızda iki e, koyunumuz var. E, bir tane de şey almak istiyoruz. Keçi.
Keçi. Aslında bunu keçiler seviyormuş.
Keçiler seviyor.
Yani biraz buruşması, buruştuktan sonra keçiler bunu bayağı afiyetle yiyormuş yani.
Evet, keçiler seviyor.
Bunları biriktiriyoruz.
Yani o şey çiftlikteki arkadaşı söyledik işte, gel bunları bizim burada dallarımız var ya. Zeytin dalı demedik ama işte öyle ağaç falan buladık, dallar var dedik, gel al dedik. Tamam dedi o da. Bakalım hani
Ya takipçimizin söylediği de mantıklı ama ama yine de boşa gitmeyecek yani.
mantıklı ama onun için altyapı yok henüz. Boşa gitmeyecek tabii, hayvanlara gitmiş olacak, onlar yiyecek. Yani şöyle şu zeytinlerin olduğu yer var ya arkadaşlar, şu taraftan da göstereyim size. Şu kısım böyle komple. Buraya yağmur, sel, su falan gelmiyor. Bahçemize tek yağmur suyu gelmeyen yer burası. Şöyle bir çukur gibi görünüyor burası. Şurada bir yükseklik var. Biz buraya böyle bir koyunları, keçileri neyse koymak için bir yer yapmayı planlıyoruz. Yani öyle hani çok beş on koyun ya da beş on hayvan almayacağız. Şimdilik iki taneyle falan öyle başlamak istiyoruz. Bakalım hayırlısı diyelim. <laughs> Onlar hala çiftlikte duruyor. Orayı kiraya vermişiz gibi. Buraya yapalım diye düşünüyoruz. Biraz daha havalar düzelsin. Hem biraz da o tahtalar işte şeyler falan hani direk gibi şeyler e, ahır için. Onu da şey yaptığımız zaman, temin ettiğimiz zaman hemen ahırımızı yapmak istiyoruz. Bakalım yani ne gösterir bize hayat.
Burada hani bahar geldiğinde hani bu alanda bile bıraksak dururlarmış yani.
Bu zeytinlerin altında mı? Buralarda mı?
Ya burada bırak, hani şimdi şöyle yaparız.
Ha tabii canım, şu yukarılarda var, buralarda var. Buralar.
Mesela şurası düz alan ya.
Evet.
Hani buraya dört tane direk dikip üzerine branda gibi şey, hani geceleri falan oraya girsinler dursunlar diye yani.
Tabii tabii. Öyle bir şeyler de olabilir. Bakalım artık nasıl yapacağız, nasıl olacak? Biz de bilemiyoruz. Bahar yavaş yavaş yüzünü göstermeye başladı. Bahçe işleri de hızlı bir şekilde devam ediyor. Bahçede şu anda çok işimiz var. Artık bizden sık sık böyle bahçe videoları görebilirsiniz. Bahçe videolarıyla karşılaşabiliriz. Biliyorum hepiniz böyle doğa e, videoları, işte bahçe videoları, doğa manzarası videoları çok seviyorsunuz. Biz de çok seviyoruz böyle burada olmayı. İnanın, inanın böyle gezme, tozma falan öyle bir video bile çekmek istemiyoruz. Ee, geçen gün Akyaka'ya gittik.
Dedik ki e, şey e, biraz orada hava alalım. Oraya gittik. Sonra işte kamera da yanımızdaydı. Ya dedim ki hadi çekelim falan bir şeyler. Hem dedim takipçilerimize gösterelim. Belki gelmeyen görmeyen vardır. <clears throat> Gösterelim falan. Sonra dedim ki yok ya çekmeyelim. Çekelim mi çekmeyelim mi derken biz orada zamanımızı doldurduk. Çekemedik. Ama bir dahakine çekeceğim öyle bir yerlere gittiğim zaman. Böyle bahçe işlerini falan ya doğa işlerini daha çok seviyoruz biz galiba. Orada taş var galiba. Evet, şurayı biraz yaptık. Burası da. Şimdi Aydın orayı yapıyor. Burası da yapıldı. Şimdi sıra geldi bu ağaca.
Bunun dibinde çok böyle irili ufaklı taşlar var. Yani çapaya zarar vermek istemiyorum. O yüzden şöyle ellerimle bir arada açayım.
Evet, bizim burası biraz taşlı olduğu için.
Selin de getirdikleri var tabii çok.
Evet, sel de getirdi. Doğru. O kadar sertleşmiş ki artık. Böyle çapayla e, değil de böyle bir çapa motoruyla yapılması gerekiyor aslında. Hem daha iyi olur. Ama yine de bunun da bir faydası olur.
Ama bu diplerine giremez ki çapa motoru.
Çok giremez, evet, değil mi?
Taş ocağı gibi ya her yer.
<laughs> Taş ocağı. Evet Aydın Bey, duvarımızı ne zaman sıvı, sıva yapacağız? Ne zaman başlayacağız o işlere? Sizden bir cevap alalım.
Duvarı hafta sonu dedik ama hafta sonuna iki gün kaldı. Eğer malzemeler bugün gelirse Cuma'ya kadar getireceğini söyledi yani. Bugün çarşamba. Yarın gelir diye umuyorum. Malzemeler çünkü bizim aracımız yok. Gidip alamıyoruz. Haftada bir gün buraya malzemeci geliyor. Hayvan yemi, büyükbaş, küçükbaş, tavuk yemi, e, kömür, yakacak.
Hmm.
Odun harici yakacak her şeyi getiriyor. Yani kalorifer kömürü falan hepsini getiriyor. Böyle malzemeler de isteği üzerine getiriyormuş.
Sipariş edersek.
Ya sipariş ettim.
Ha.
Cuma'ya kadar geleceğini söyledi. Ya şimdi çimento, kum, kireç, yani bunlar biraz e, kirli malzeme. Yani başkasının aracını kirletebilecek malzeme olduğu için mecbur bekliyorum. Cuma günü gel- gelmiş olursa malzemeler elimize geçerse e, cumartesi günü de başlarım diye düşünüyorum. E, yani harcı, kumu, kireci nasıl karacağımı falan hepsini öğrendim. Onları kardıktan sonra bir sıvamak kalıyor. Yani basit iş. Tabi arada ekstra işler çıkıyor. Mesela birazdan belki videonun içerisinde olabilir. Ee, sağ olsun İlkay'cım nane, maydanoz işte bunları ekmek istiyormuş. Bizim e, kovalarımız var çürüyen, yani sobanın içinde çürüyen kovalarımız var. Onları hurdacıya verecektik. Bir iki tanesini şimdi maydanoz ve fide ekmek için, maydanoz, işte dereotu falan ekmek için e, onları hazır hale getireceğiz.
Dereotu falan.
Yani kendime odaklarsam cumartesi günü <laughs> başlayacağım yani duvar işine. Sorunu da böyle cevaplamış olayım. Ee, şurada bir iki tane ağaç kaldı, onları bitirelim.
Teşekkür ederiz. Tamam.
Sonra senin o özel ekstra işine geçelim.
Peki. Nedense benim işlerim hep ekstra oluyor.
Ya maydanoz ekme, şu anda maydanoz ekmedi, dereotu ekmedi, bunlar geç kalınmış bir şey değil yani. Sonra da ekebiliriz.
Tamam değil ama ben istiyorum.
Tamam, yapacağım.
Ben zaten ne söylersem hep ekstra diyorsun. Hep işin arasına iş çıkarıyorsun diyorsun sen bana.
Hayır, bugün plan yapıyoruz. Ee, ağaçları bugün böyle işte açacağız diye plan yapıyoruz. Daha kapıdan çıkmadan, bu işe bismillah demeden hemen elime pusulayı tutuşturuyor. Ya şunu da yapalım, bunu da yapalım. Ben de kıramadığımdan tamam diyorum. Neden tamam diyorum, onu da bilmiyorum.
Tamam deme o zaman bir daha.
Diyemiyorum yani.
Ben kendi maydanozumu kendim ekerim.
Buyur orada kovala.
Ama altını çıkarabilsem kovanın sana rica etmeyeceğim.
Ya altı zaten altı zaten çürük. Çıkar yani, basit onlar.
Tamam, sen bir tane göster bana, ben yaparım öbürünü.
Tamam. Hepsi iki tane yapmayacak mıydık zaten?
<laughs> Tamam, birini sen yap, birini ben yapayım.
Bir yaptıktan sonra ikiyi de yaparım ben.
<laughs> Hep bir şikayet, hep bir şikayet ya.
Bu da oldu. Bu taşlar buraya var ya.
Bu bir, bu iki, üç, dört, beş. Beş ağacımız tamam arkadaşlar.
Bir tane burada böyle küçük bir ağaç var. Onu da yaptık mı güzel olacak. Evet, bu da tamam sayılır. Eline sağlık Aydıncım.
Teşekkür ederim. Hepimize sağlık. Gidip kuzuları alasım var ha.
Yer yok. Biraz daha bekleyeceğiz. Yerimizi yapalım. Şu şu kısma ben söyledim. Dedim şuraya e, şey istiyoruz. Hani yer yapmak istiyoruz.
Bura aşağıya mı?
Evet. Oraya su gelmiyor ya. Yer yapmak istiyoruz dedim. Olursa
Aynı şey gibi. E, kümes gibi bir şey yapalım.
olabilir.
Fazla bir şey değil. Dört tane direk. Etrafı naylon ve branda.
Aynen.
Zaten hayvanı, e, küçükbaş hayvanı soğuktan değil sıcaktan koruyacakmışım. Hani bu üretici arkadaş da öyle diyor. E, bazı videolarda da izledim. Yani soğuk ve şey sıcak ve e, yaştan koruyacakmış.
Evet, sudan yaştan.
Yağ, hani durduğu yer asla ve asla ıslak olmayacakmış. Yattığı yer yani. Yattığı yer hayvanın ıslak olursa hasta olurmuş.
Bir de neydi? Kuzey rüzgarını. Kuzey.
Kuzey rüzgarını kesecekmiş.
Kuzey rüzgarını kestiğin zaman e, kesmen gerekiyormuş yani, öyle söylemişti.
Evet.
O da.
Evet. Soğuğu yerse hayvan daha çok kilo alırmış. Daha çok iyi beslenirmiş yani soğuk olursa. Sıcak olursa hayvan erirmiş.
Allah Allah.
Ya, ya ciddi e, rakamlar var yani orada beslediği. dört yüz beş yüz baş küçük baş hayvan.
Evet evet, ben orada bir gün çekim yapmak istiyorum. Kuzuları almaya gittiğimizde e, orada bir çiftlikte çekim yapalım.
İşte kuzuları almaya gittiğimizde yapacağız. Ben müsaade de istedim. Memnuniyetle dedi ve çok bilgili bir arkadaş. Hani bu işi okumuş, e, öğretimini görmüş, öğrenimini görmüş, pardon özür dilerim.
Eğitimini almış.
Eğitimini almış. E, yurt dışında falan bayağı bir e, lisans falan yapmış bu konu üzerinde. Belgeli yani her şeyi. Kuru düzen yapmıyor. Biz mesela gel diyeceğiz, kuru düzen yapacağız ama <laughs> rüzgarı hesaplıyor, güneşi hesaplıyor, her şeyi hesaplıyor. Gittiğimizde de, o çiftliğe gittiğimizde de yakın zamanda gideceğiz. Ee, o konu hakkında da bilgilerini alacağız yani arkadaşın. Şimdilik e, biz kendi işimize bakalım.
İnşallah. Hadi bakalım. Şimdi gidelim.
Şu anda budamaya sonra döneceğiz değil mi? Sizin maydanozlar ve naneler beklemesin. Onları halledelim.
Budamaya değil merdiven bekliyorum dedin ya büyük ağaçlara. Benlik bir durum değil yani. Merdiven olmadığı için yapamıyorsun. Hadi gidelim soba kova- kovalarımıza. Evet, soba kovalarımıza, hurdalıklarımızın yanına geldik. Şimdi bunlardan bir ikinin, bir ikisinin böyle altını çıkarmak istiyorum. Yani çıkarabilir miyiz bilmiyorum. Öyle bir şey hayal ettim.
İnşallah çıkar. Çıkmazsa da artık başka bir şey düşüneceğim. Bir dakika, şurası zaten delik ya, hani yarılmış.
Şu mu?
Oradan itibaren şöyle e, orayı kırsan da yarım bir şey olsa, oradan çıkarsan altını, zaten orası delik. Olur mu acaba öyle?
Bura şurası mı kullanacaksın yani?
Evet, orasını kullanacağım. Böyle bir geri dönüşüm yapmak istiyorum ama. Aa, çıktı. Ne yapıyorduk, ne oldu? Tamam tamam, öyle olsun. Bir şey olmaz, daha güzel. Daha iyi.
Şöyle.
Evet, onu biraz böyle toprak, hafif içine toprağın gömmek istiyorum.
Ben de öyle istiyorum. Şunu atalım şuraya bir. Hurdacı gelse de beni bu dertten kurtarırdı da. İşte o da şansıma gelmedi yani. Çapamız nerede?
Burada. Burada çapa. Evet, böyle hemen şu kısma şuraya koymak istiyorum. Jandarma trafik geçti. Şimdi diyeceksiniz ki sizin köyde jandarma trafiğin işine. <laughs> Değil mi? Böyle bir soru gelebilir mi sence? Hani köy ya burası.
Gelmez buradan. Şimdi bu kesim olduğu için yine kaçak kamyonlar geçiyor yani.
Burada çok,
Üstü aslında çevre yolu var.
evet, kaçak kamyonlar var.
Orayı kullanmıyorlar. Yani kullanmıyorlar dedim, zor geliyor herhalde. Ee, buna mazotun da pahalı <laughs> olmaması sebep olabilir. Boş ve yük, boş geçebilirler aslında. Ama dolu da geçiyorlar. O yüzden jandarma trafikte geliyor, bunları kontrol ediyor.
Evet, tomruk yüklüyorlar.
Yani bu dolu geçen falan olsa iyi rakamlarda ceza yazıyorlar.
Hadi ya.
İnsanlar bunu bilmesine rağmen yine de buradan dolu geçiyorlar. Yani o arabanın boşu zaten on beş ton. Yükünle beraber ben rakamı tam olarak bilmiyorum ama kırk ton, otuz ton o rakamlarda bir yük geçiyor buradan yani.
Çünkü deli gibi tepesine kadar şey dolduruyorlar. Tomruk yüklüyorlar.
İşte bilinçsiz olduğumuzdan bunlar jandarma da geliyor kontrol ama jandarma şimdi aşağı gitti. Birazdan hepsi zaten yeni yüklüyorlar.
Aynen, arkasından gelir.
Akşamüstü geçecekler tabi.
Onu şu dibinden, içinden çıkan toprağı da içine koyarız. Ya biraz hayvan gübremiz olsaydı içine atardık ama. Neyse, hayvan gübresi bugün bulabilir miyiz?
Buluruz.
Tamam, o zaman sonra şey yaparız. Hayvan gübresiyle beraber toprağa.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Lokma verecektim de.
Alalım, hemen geliyorum.
Hepsini ver koyayım.
Tamam. Evet, lokma getirdiler. Onu aldık. Allah kabul etsin. Oldu mu dersin? Çok derin yapmana gerek yok bence. Ya güzel oldu. İçine doldursana onları hayatım.
Aşkım.
Biraz doldur. Sonra biraz da samra atar, atarız, karıştırırız, üstüne biraz daha toprak koyarız. Hani çıkmışken orada dışarıda kalmasın.
Sarı kapak. Güzel. Şimdi
Kendimizi bir an kime benzettim biliyor musun? Söyleyeceğim ama bilmiyorum, biliyor musun? <laughs> Safiye ile Faik. <laughs> Safiye Soyman var ya, bir de Faik.
nasıl
<laughs> Kendimi ona benzettim şu an. Hani sürekli böyle şey yapıyorlar ya, şöyle yapsana, böyle yapsana, neden böyle yapıyorsun? <laughs> Evet, şöyle gösterelim. Bir dakika, şuradan çekeceğim. Bu kovaları, kovaları görmeyin arkadaşlar.
Şöyle bir şey yaptık. Bence gayet güzel oldu. Bunun içine böyle biraz maydanozumuzu, dereotumuzu ektiğimiz zaman o maydanoz, dereotu bize yeter. Ben maydanoz yemiyorum gerçi. Onu Aydın için ekiyorum. <laughs> Onu Aydın için ekiyorum. Ben yemiyorum maydanoz.
Her şey benim için mi yani?
Evet, her şey senin için. Hiç yani çok doğduğumdan beri, <laughs> yani daha doğrusu yemek yemeye başladığımdan beri sanırım maydanoz yemiyorum. Yutamıyorum maydanozu, sevmiyorum hiç. Dereotu yiyebiliyorum. Dereotunu kendim için ekeceğim. Tere, tere de ekeceğim. Böyle güzel oldu. Şimdi sıra ikincide. Sem, Sem'i bağladık. Çünkü rahat vermiyor, yapamıyoruz yani. İşimizi çabucak bitirmek istedik. O biraz dedim öyle kalsın. O yüzden biraz havladı. Şu kovaların işini bitirelim, açarız hemen yine.
Böyle kapaklı olsun mu?
Olmasın.
Tamam.
Evet, bu da çıktı. Evet Sem Hanım. Evet.
Hemen oraya bak, görüyor musun?
Hemen bak ne yapıyoruz.
Ya şurada.
Yani bir hemen böyle kısa bir zaman içerisinde şu işi halledelim dedik. Biraz hani bağladık. Çünkü görüyor musunuz? Bak bak ne yapıyor keseri.
Hadi git kaz. Hadi git kaz kızım. Heh, oraya kaz bakalım. Tamam. Ya şimdi demir makas var elimizde.
Ve bize böyle yapıyor.
İşte şu şeyler zaten paslı.
Paslı, evet, çok şey bunlara gelmesin istedik o yüzden, ama şey havladı, salın beni diyor.
Çünkü
Bize saldık artık, olsun, yanımızda olsun yani, yapabildiğimiz kadar ne yapalım.
evet.
Şunu
Tavuklarımız da şu anda benim zeytinlerin dibini açtığım yerleri biraz daha açıyorlar. Onlar da yardım ediyor.
öyle mi? Bakalım.
Yani asıl gübreleme işini onlar yapıyor yani.
Evet, şu an oraya gübreleyecekler.
Sen ver kızım hadi bunu.
Ve tavukları orada, zeytinlerin dibini açmıştık ya. Hazır kazılmış toprak. Onlar için şu an paha biçilemez bir şey.
Gel ne oldu canım sıkıldı.
Ay bahçemiz çok güzel oldu, tertemiz.
Tamam gel. Gel gel gel. Gel. Heh, gel. Gel.
Ama siz böyle oynarsanız biz iş bitiremeyiz.
Azıcık oynayalım be, değil mi? Birazcık ama. Az ama az. Tamam tamam. Tamam. Biraz, biraz işim var, sonra oynayalım, tamam mı?
Hadi bakalım.
Çok az işim kaldı. Çok az. Çok az işim kaldı. Çok az. <laughs> Sen böyle istiyorsun.
Hadi hadi yeter.
Hadi yürü. Git tavuklar ne yapıyor? Tamam tamam tamam, kazdım ben orayı. Tamam, teşekkür ederim. Tamam, harikasın sen.
<laughs> Sam, çok tatlısın. Ne yapıyorsun kızım?
Tamam. Onu salsadık oraya daha güzel kazardı.
Evet.
Tam bir şey yok orada, bir şey yok, dur.
Onu da biraz böyle kapatalım.
Yazın bahçe işlerinde hani biz kendimiz tatile gidemeyiz ama Semih herhalde bir tatile gönderelim. Oteller falan oluyor ya, <laughs> köpek bakımı, onu götürelim, orada dursun ya.
<laughs> Hayır, vermem. Vermem kızımı.
Tamam. Tamam. Hadi doldur bakalım şimdi. Bir kazdık, şimdi dolduruyoruz.
İşte böyle. Yapamıyoruz.
Şöyle. Tamam. Ben dizliyorum. Yapacak bir şeyim yok.
Dizlerini de verdin yere. Biri yüksek, biri alçak oldu.
Daha güzel oldu ama.
Düzeltelim onları, eşit yapalım. Bakma öyle ama çok sinirime dokunuyor o zaman.
Ben bu kadar yapıyorum.
İyi, ben düzeltirim, yapma.
Nasıl düzelteceksin canım?
Biraz onu yukarı kaldıracağım, olacak, bitecek. Çok az. Zor bir şey değil yani. Ha, tamam, oldu işte.
Sen var ya burayı keşfetti ya. Ben de bu kovaları çıkartır yani.
İçine girer bu kovaların. Evet arkadaşlar, kovalarımız böyle oldu. İkisini de şöyle koyduk yan yana. Bunların içine de böyle bir şeyler ektiğimiz zaman çok güzel olur.
Şimdi samra bulalım. Şunu ver bakayım bana. Sağ.
Evet arkadaşlar, biraz sohbet edelim sizinle. Aramıza yeni gelen arkadaşlarımız var. Hoş geldiniz ailemize, hoş geldiniz kanalımıza. Ee, ben tekrar tekrar teşekkür ediyorum size. Bize olan desteklerinizden dolayı. Bunu e, mümkün olduğu kadar her videoda tekrarlamak istiyorum. Her videoda teşekkürlerimi size iletmek istiyorum. Ya da hani çoğul konuşayım, teşekkürlerimizi size iletmek istiyoruz. Ee, bize verdiğiniz katkılardan, emeklerden dolayı çok teşekkür ederiz. Yeni gelen arkadaşlarımıza da teşekkür ederiz, kanalımıza abone olup bize destek verdikleri için. Ee, bugün biraz e, zeytinlerimizin diplerini açtık, biraz çapaladık. Şimdi onlara bir hayvan gübresi bulacağız. Hayvan gübresi bulmaya çalışıyoruz. Var da şey yaşmış onlar, kurutulmamış henüz. Onlardan temin etmeye çalışacağız bakalım. Bir de soba kovalarımızdan böyle bir geri dönüşüm fikri vardı. Yani geri dönüşüm demeyeyim aslında, hani değerlendirme diyeyim. Onları yaptık maydanoz dereotu için. Yarın Perşembe Muğla Pazarı var biliyorsunuz. Perşembe günü Ee, biz Muğla'ya gideceğiz. Oradan biraz maydanoz, dereotu, tere, marul e, tohumu alacağız. Ee, birkaç sonraki videolarda onları da birlikte ekmiş oluruz hem. Sizinle birlikte ekmek istiyoruz. Ee, bizden bu kadar arkadaşlar. Bugünlük şimdilik bu kadar diyelim. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Ee, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ee, yorum ve beğenilerinizle bize destek verirseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar.